Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Animal Simulator diye bir tane oyun oynuyoruz ve ben bu oyunu bayağıdır oynuyorum. Yani bir sürü bug biliyorum ve hepsini size göstereceğim. Yani en iyi bildiğim bug da bu zaten. Şuraya bakın. Böyle geliyoruz. Bir tane böyle su şeyi var, evi var. <clears throat> Reset atıyoruz. Ondan sonra işte o evi satın alıp reset atıyoruz. Bir dakika, henüz olmadı. Heh, şimdi oldu. <clears throat> Bakın böyle uçabiliyoruz. Çok güzel bir taktik. Yani ben çok seviyorum, böyle uçabiliyoruz. Ama çok da tepe uçamıyoruz. Sonradan da bırakıyor bir süreden sonra. Ama çok güzel. Benim şeyim, favori şeyim. Bu arada ben size bir de yeni bu oyuna Axolot güncellemesi geldi. Size onları göstereceğim. Yerleri bir de çok zor yerlerde. Ben çok zar zor buldum. Yani bir an bulamayacağım diye pes edecektim ama yani <laughs> YouTube'dan baktım bazılarına. <clears throat> İki tanesine YouTube'dan baktım. Bunu kendim buldum yani. İlk iki tane, ikinci bulduğum buydu zaten. Çok güzel. Bu da çok tatlış, minnoş. Neyse. Diğeri de şurada. Çok kolay bir yerde ama bir yandan da bazı insanlar için zor bir alanda. Ama ben orayı ilk önce, ilk aklıma gelen orasıydı zaten. Benim ilk bulduğum şeyde o Axolot da burasındaydı. Hemen şurada. Heh, girdim. Şurada bir tane Kitsune diyorum. <laughs> Şey neydi ismi? Pikachu'nun şey Axolot hali var. Hatta size göstereyim. Nerede? Heh, burada. Bakın çok tatlı. Pikachu'nun aynısı neredeyse. Sadece Axolot'u. <clears throat> Remove yapak. Şimdi diğeri şeyin olduğu yerde. Neydi ismini unuttum. Heh, buraya teleport oluyoruz. Sonra yanlışlıkla ben canavarın üstüne ışınlandığım için canavarı öldürmem gerekiyor. Canavarı öldüreyim. <clears throat> Ölmüyor bir de ya. Çok zor ölüyor. Ha, şimdi ölür birazdan. Canı azaldı. Öldüreyim, sonradan da yerini size göstereceğim. Heh, öldü. <clears throat> Neredeydi onun yeri ya? Buradaydı değil mi? Aynen burada. Giremiyoruz. Beni neden sokmuyor buraya acaba? Beni de sokun. Ben de gelmek istiyorum oraya. Gelmiyor.
Heh, tamam. Az kaldı düşüyordum. Burada. Yüzünü gösteremiyorum ama böyle bir şey. Küçük. Gördünüz siz orada. Hatta size petini de göstereyim. Nerede? Bu. Böyle bir tane pet. Çok güzel. Yani. Bir de ben bu peti çok kullanıyorum. Yani favori petim oldu. Diğeri benim en sevdiğim. En sevdiğim aksolot diğeri. Diğeri benim favori şeyim. Daha doğrusu aksolotum. Şimdi size oraya doğru götüreceğim. Şurada, şu dağların arkasında falan ben hatta üçüncü bulduğumdu bu. Ve en sevdiğim favorim. Şuralarda bir yerde, burada mı? Aynen şurada. Masumun burasında. Gidemiyorum ama şuradan gidecektik. Burada bir yer vardı. Çıkma alanı. Heh, tamam. Şurada bir yere. Gidelim. Bakın burada. Çok tatlı cidden. Benim favori petim. Mükemmel bir pet. Hatta size göstereyim ben o peti. Nerede? Heh, burada. Cidden çok güzel bir pet yani. Parlıyor böyle. Çok güzel bir hayvan. Şimdi diğerine geçelim. Aa, diğerinin yeri şu yerdeydi. Ama ilk önce evimizi değiştirmemiz lazım tabii ki. Şey yapmamız lazım. Heh, tamamdır. Şimdi ejderha olalım. Ejderha ile gidiyorum çünkü ben. Favori ejderhamı aldım. Favori ejderhamla şimdi şuradaki yola çıkarak gidiyorum. Aa, uçtum. Neyse tamam, uçamadım. Bir yan uçtum. Nerede? Yerini unuttum. Neredeydi buranın yeri? Heh, burada. Tam olarak masumun tam ortasında. Şurada bir tane. Hatta onu da size ben göstereyim. Geriye son bir tane hayvan kaldı. Daha doğrusu aksolot kaldı. O da bu. Bu da çok tatlı cidden. Çimden oluşmuş. Hatta yanımızda gelsin bu da bizimle. Uçalım şöyle. Aa, son iki tane daha kaldı, doğru. Unuttum. Şurada. Tam olarak buradaydı diye hatırlıyorum. Aynen burada. O da burada. Size göstereyim hatta. Nerede o? Heh, burada. Bu da çok tatlı gerçekten, galaksi. Galaksi Axolot'a benzettim ben bunu. Remove diyelim. Sonradan diğeri de inşallah şeydir çünkü aklıma unuttum yani.
Heh, aynen orada. Tam olarak burada sonuncusu da en güzel olan pet. Çok tatlı. Pembe ve mavi benim favori renklerimden tabii ki. Çok güzel bir rengi sahip. Şuralarda bir yerde daha mı vardı yoksa bitmiş demektir. Şuralarda da vardı diye düşünüyorum ama yok da olabilir. Çünkü şey yapamadım, hatırlayamadım. Aynen sonmuş bu. O zaman yavaştan videomuzu sonlandıralım. Hem de burada, burası benim en sevdiğim yer. Şurada yumurta var. Bu yumurtaya basarak yumurta da olabiliyoruz. Şimdi yumurtanın tam da yanında bitirelim videomuzu. Right olsun. Bu da right yapsın. Basamıyorum. Şu an petim can çekiştiği için onu kaldırmakla en iyisini yaptım. Neyse. Kanalıma abone olmayı ve yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.